Gençler merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni etkinlik gelmiş Free Fire'a. Onları size gösterecektim. Öncelikle buradaki görevleri, yani günlük giriş ve maç oynadıktan sonra kazanacağınız bu nasıl diyeyim, kardan adam jetonları falan aldıktan sonra buraya gelip isterseniz bu pandayı, isterseniz de buradaki ismini sihirli küpü alabilirsiniz veya bombayı. Zaten burada da ufak ufak tarihler yazılıyor. 20 ile 25 Aralık arası, 25-26 Aralık arası, 25 ile 2 Ocak arası. Yani şu anlık böyle.
I ain't worried about ya, I ain't
So let me break, break, break it all down for you.
I ain't never giving up, I ain't never
You know I'm taking that crown from you.
I ain't worried about ya, I ain't here to make
Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. Yeah. No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up now. Yeah. I ain't never slowing down, keep on going till I'm down. No, I'm never slowing down, 'cause we're blowing up.
I carve words like a weapon, attack with no questions. In my own section and they still disconnected, 'cause their mind's been infected and they're filled with objection. Too filled for